Yıllar öncesinin derinliklerinde, dünyanın sessiz, karanlık köşelerinde bir kervanın çığlıkları yankılandı. Ormanların gizemli örtüsü altında yaşayan Drow halkı için alışılmadık bir olaydı bu. Ancak bu karanlık gölgenin içinde kaderin çarkları sessizce dönmeye başlamıştı. Traxex, o harap olmuş vagonların arasında saklanarak geçmişini ve kim olduğunu düşündü. Sessiz karanlık köşelerden Drow toplumunun dışında bir yere doğru sürükleniyordu. Ancak içindeki ateş ona rehberlik ediyordu. Bir amacı olmalıydı. Belki kendine bile itiraf edemiyordu ama o değişim ve dönüşümün habercisiydi.
Some memories are best forgotten. Like the day my family died.
O gece ormanın gizemli örtüsü altında Traxex'in yaşamı sonsuza dek değişti. Sessizlik onun etrafındaki karanlıkla birleşti. Ancak içindeki ateş hiç sönmedi. Belki de bu sessiz karanlık onun için yeni bir başlangıçtı. Belki de bu Drow toplumunun alışılmadık bir şekilde yeryüzüne çıkacağına bir işaretti. Traxex'in içindeki ateş yolunu aydınlatırken içindeki soruları da arttırıyordu. Neden o gece saldırıya uğradılar? Kim onları neden hedef aldı? Ve belki de en önemlisi, neden Drow olmayan bir kız çocuğu olarak bu karanlık gölgenin içinde bulunmuştu? Ancak Traxex'in içindeki ateş ona cesaret verdi. O sessiz karanlıkta yalnız değildi. Belki de başkaları da sessizce bekliyordu onun ortaya çıkmasını. Bu düşünce Traxex'i umutla doldurdu ve içindeki ateşi daha da körükledi. Karanlık, sessizlik ve kaderin cilvesiyle birleşen bu gizemli yolculuk Traxex'i bilinmez bir geleceğe doğru sürüklüyordu. Ancak onun içindeki ateş ona ilham veriyor ve onu ileriye taşıyordu. Belki de o, sessizlikten yükselen çığlıkların ve karanlıktan doğan ışığın taşıyıcısıydı. Belki de o, Drow toplumunun beklediği değişim ve dönüşümün simgesi olacaktı. Traxex doğal bir yetenekle silah kullanmayı öğrendi. Okları düşmanların kalplerine saplamaktan geri durmazdı. Ancak Drow toplumu Traxex'i kabul etmedi. Onun varlığı geleneklerine ve inançlarına meydan okuyordu. Bu reddediliş onun için bir dönüm noktası oldu. Traxex evlatlık alındığı kabileden uzaklaşarak ormanda yalnız bir yaşam sürmeye karar verdi. Traxex geçmişinin acı hatıralarını ve reddedilişini geride bırakmıştı. Şimdi ormanın gizemli koruyucusu olarak sessizlik içinde yolunu bulmaya çalışıyordu. Geceleri yıldızlar onun adını fısıldadı, rüzgarlar onun hikayesini taşıdı. O sessizlik içindeki gücüyle sonsuza kadar sürecek bir efsanenin başlangıcıydı. Traxex'in evrimi sadece fiziksel bir değişim değil, aynı zamanda ruhsal bir dönüşümdü. O bir zamanlar yabancı olduğu toplumu terk ederek içindeki potansiyeli keşfetmek ve kendine yeni bir yol çizen savaşçıydı artık. Drow ırkının sessiz karanlık dünyasından çıkarak doğanın gücünü ve bilgeliğini kucakladı.
Traxex'in hikayesi sadece bir başlangıçtı. Onun izi ormanların kalbinde sonsuza dek yaşayacaktı. Sessizlik onun adını sonsuza dek koruyacaktı. Çünkü o sessizlik içinde doğmuş ve sessizlik içinde yükselmişti.
I feel traces of magic.